Bugün 27 Haziran 2025 Cuma. Yapraktan 7. uygulamayı yapıyoruz. Edremit ağaçlarını çekiyorum bugün. Şöyle bir güzel sürgünde yaklaşık 30 santime yakın bir sürgün. Zeytin tutumu çok yoğun değil, kötü de değil. Yani şu gördüğünüz şuradan tutumdan sonra yaklaşık 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 tane bir sürüze ve akabinde 45 santimlik bir sürgün yine. Bir başka ağaç yine Edremitlerden. Tane büyüklüğü iç fıstık, yer fıstığı büyüklüğünde. Birkaç ağaç daha göstermek istiyorum. Tek ağaçtan video çekmemek adına. Şöyle gördüğünüz üzere tutum ve sürgünler. Aşağı yukarı 28-30 santimetre büyüklüğü uzunluğu var. Yine buradan. Gemliklerde biraz daha böyle dengeli bir dağılım var. Biz 7. uygulamamızın içine sıvı azot, kalsiyum, sıvı kalsiyum, yine bir organomineral bir NPK, yine organomineral bir büyüme, ismini zikretmek istemediğim farklı bir firmanın ürünü ve fidan tırtılı, emamektin benzoat ve güve ilacı yine giriyoruz içine. Lambda etken maddeli. Bunu daha önce bahsetmiştim. Bu dönemde tekrar giriyoruz. Güzel bir ürün. Parsav adlı bir ürün. Tavsiye ediyorum çiftçi arkadaşlara. Geçen uygulamada da yine Abamektin girmiştik. Güveleyi beraber. Bundan sonra bir formasyon değişikliği olacak. Aynı gruptan devam etmemek adına. Bu bahsettiğim ürünün etken maddesi yüzdelik olarak yüksek, %82,5'luk bir oran. Yani çok yüksek kullanmıyoruz. 100 litre 2-3 mililitre bazında. Daha önce de kullandık ve çok güzel sonuç almıştık bundan. Yine böyle. Bu arada değişik yerlerden de görüntüler alayım. Arazinin en üst kısmındayım ben. Akşam vakti ilaçlamayı tercih ettik. Aynı dönemde damlamalarımızı açtık. Damlamalardan da 20-20-20'ye ilaveten yavaş salınımlı azot uyguluyoruz. Azot fiyatları bu savaş ortamından dolayı yükseldiği için satış durdurmuş kooperatifler, bilginiz vardır. Normal üre satışı yok. Şey vardı, akıllı üre vardı. Yine uygun fiyatlı. Hem daha etken oluyor kullanımlarda. Gördüğünüz üzere. Son durumlar böyle. Ara ara tabii karabiber dökümü gördüğünüz gibi böyle. Söyleyeceklerim bu kadar. Bütün arkadaşlarıma tekrar yine başarılar diliyorum. İnşallah güzel bir yıl olur. Fiyat bazında güzel bir yıl olur. Allah herkesin gönlüne göre versin. Emekçilerin daha çok gönlüne göre versin bizim gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.